Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine küçük prensesler için sizlerleyim. Bu videomda prenseslerimiz için bu şekilde elma figürlü tokalarımızdan yapacağız. Örmede kullanacağım iplerim Alize Cotton Gold ipliği. Tığımda 2 numara. Hazırsanız başlıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. İplik aldım. Halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sırama geçiyorum. Bir kaydırma yapacağım. 1, 2 zincir çektim. Baştaki trabzana batıyorum. İkili trabzan yaptım. 1, 2. Aynı yere battım ve ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Bir trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir sonrakine geçtim. Bu sırada arkadaşlar her bir trabzanın başına çift batarak sıra sonunda trabzan sayımızı 24'e çıkaracağız. Son trabzanımı da yapıyorum. 1, 2.
1 2 zincir çektim. Aynı yere bir kaydırma yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Şu iki ipi de arkadan bağlıyorum. Bu şekilde tamamladım. Şimdi kırmızı ipliğimi alıyorum. Çevresini öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu bölümü bakın. Sıranın başlangıcında zincir çekmiş. Onun hem dip tarafına tığımı geçirdim. İpimi çıkarıyorum. Sabitledim. 1 2 zincir çektim. Bir iplik aldım tığıma. Baştaki trabzana batıyorum. Şu ipliği de arkadan örelim arkadaşlar. Çakma trabzan yaptım. Bir iplik aldım. Bir sonraki trabzana geçtim ve bir tane çakma trabzan yaptım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şuraya arkadaşlar kaydırmamı yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yeşil yaprağımızı yapacağız. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 13.'ye sık iğne yapıyorum. Bir iplik aldım. Bir sonrakine çakma trabzan yapıyorum. Bir iplik aldım. Bir sonrakine geçtim. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir sonrakine geçtim. 1, 2. İpliğimi aldım. Bir sonrakine çakma trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum.
Bir tane daha sık iğne yapacağım. Bir sonrakine geçiyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yanına hemen. Şimdi ipliğimi aldım. Üçünü birlikte çekiyorum. Çakma trabzan yaptım. İpliğimi aldım. İki tane de ikili trabzan yapacağız yine biraz önceki gibi. Bir tanesini yaptım. Bir sonrakine geçtim. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçtim. Çakma trabzan yaptım. Bir sonrakine geçiyorum ve sık iğne yapıyorum. Ve ipimi burada koparıyorum. Şunları bağlayayım buradan. Arkayı tarafta alacağım arkadaşlar. Burada kalan uçları daha sonra yapıştıracağım. Şöyle arkaya aldım. Burada kalan ipleri arkadaşlar arkadan yapıştıracağım modelimi tamamladıktan sonra. Şimdi devam edelim. Şimdi zincir çekeceğim arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şimdi şuradaki ipimizi şöyle önden alıyorum. Bakın aldım. İkinci zincirimi çektim. Tekrar ipi aldım. Üçüncü zincirimi çektim. Tekrar ipi geçirdim. Buradan gizleyeceğim arkadaşlar. Dördüncü zincirimi çektim. Bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şu arkadaşlar yaprağımızın bakın düz tarafını, zincir tarafını elmanın bu şekilde üzerinde bırakıyorum. Ve buradan tam şu ortadan arkadaşlar iğnemi geçirdim. Pardon, tığımı geçirdim. Bir sık iğne yapıyorum buraya. Bu şekilde arkadaşlar ekleme yaptım. İyice sıkıştırıyorum. Şimdi ipimi koparacağım. Zincirimi çektim. İpimi koparıyorum ama arkadaşlar biraz uzun bırakacağım. Çekirdeklerimizi yapacağız orada. Şimdi arkadaşlar çekirdeklerini yapacağız. Şöyle yine şuradan önce geçiriyorum. Sapı biraz da sabitleme adına.
Şimdi şuradan geçireceğim ipimi. Arkadaşlar elmamı bu şekilde tamamladım. Daha önceden de tokamı örmüştüm. Bunu tek sıra ördüm. Yeşilden yaptım. Bunu da arkadaşlar iki sıra yaptım. İlkinde sık iğne yaptım çevresini. İkincisinde de 3 zincir çektim, bir atladım. İkinci sık iğneye kaydırma yaptım. Bu şekilde tamamladım ve kahverengi ipi tercih etmiştim. Bir de yeşil iplik denemek istedim. Bakalım bunda nasıl duracak. Şuradaki ipi yapıştırayım. Şurayı da yapıştıracağım arkadaşlar. Bakın şu arkasındaki ipleri de yapıştırıyorum. Bütün ipleri yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar tutkalımı sürdüm. Bu şekilde yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel, çok şirin bir model oldu. Küçük prenseslerin saçlarına çok yakışacak. Ben çok beğendim. Umuyorum ki siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.